اَمُنُ بِاللّٰهِ اِنَّ الشَّيْطَانِ الرَّج۪يمِ بِسِمِ اللّٰهِ الرَّحْمٰنِ الرَّح۪يمِ اَلْحَمْدُ لِلّٰهِ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلٰى Değerli kardeşlerim gelen sorulardan bir tanesi şu. Efendim hocam hadis inkarcıların arkasında namaz kılınır mı? Kardeşler hadis inkarcılığının hükmüyle ilgili alimler iki tane görüş serdetmişlerdir. Birincisi cehaleten hadisleri inkar edenler. İkincisi de bu işin ne olduğunu, hükmünün ne olduğunu bilerek inkar eden insanlar. Özellikle cehaleten hadis inkarının dinden bir parçayı inkar ettiği anlamına geldiğini bilmeyenler günahkar olarak kabul edilmişlerdir. Kafir olarak kabul edilmemişlerdir. Ancak hadisin din olduğu, dinin bize anlatımı olduğu, Kur'an ve Sünnete göre Kur'an'ın bize açıklaması olduğunu bilen bir insan bunu bildiği halde inkar ederse bu insan kafir olmuştur. Bunun arkasında namaz kılınmaz. Efendim hadislerin e, tamamını inkar eden mi yoksa bir tanesini inkar eden mi kafir olur? Bu da alimler arasında tartışılmış. E, baktım biraz internet aleminde e, Arap alimlerinin neler söylediğine baktım. Şöyle demişler. Üç tane görüş aldım. Birincisi ''Mel enkaral ehadîthe sahihete'' اَلْثَابِتَةَ عَنِ النَّبِيِّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمَ vesselam Efendimiz'den sabit olmuş, sahih olan bir hadisi inkar eden bir kimse efimun, <laughs> hata, Hatalı bir günahkar olur demişler. Birinci görüş. ikinci görüş. وَمَنْ غَلَى فَاِنْكَرَ al الْاَحَاد۪يثِ الصَّح۪يحَةِ Efendim, kim hadislerin tamamını inkar ederse وَلَمْ يُؤْمِنْ iman etmez, illa ancak derse ki bil Kur'an'ı ben sadece Kur'an'a iman ederim derse fehu kafirun o kafir olmuştur la tecuzu as salatu onun arkasında namaz kılmak caiz değildir denilmiştir. Bir de e, gözüme çarptı e, Binbaz. bin baz bin baz rahimullah ona sorulmuş e, denilmiş ki ledeyne raculun yunkirul mesih dejale vel mehdi mehdinin deccalin ve Mesih'in geçtiği hadisleri bu şekilde inkar eden insanlar var ve aynı zamanda Nuzul ise İsa, Nuzul İsa inkar eden kimse var. Bunun hükmü nedir? El cevabu demiş ki mislu hada mislu hada er bu şekilde olan kimse kafir olmuştur. Li ennehu enkara şey'en sabitan an Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Sabit olan bir şey inkar etmiştir demiş. Ve selamun aleyküm ve rahmetullahi ve bereketuhu.